Dostlar merhaba. Yağmurlu, soğuk bir İstanbul gününde yalnız kaldım. Ben de çıkıp Röne Park'ta bir dolaşayım dedim. Hem size bir çekim yapayım, hem sohbet ederiz. Kendi işimi kendim görürüm. Bir arkadaşım Tayland'a gitti. Öteki bu soğukta çıkmam dedi. Trafik olmasaydı Emirgan'a gitmeyi düşünüyordum ama önümüzdeki günlerde artık Emirgan'a kısmetse. Efendim, Yeşilköy Röne Park'ın temiz hava deposu. Röne Park Yeşilköy'ün temiz hava deposu. Oo, martılar yağmurda. Kuluçkaya mı yattı bu böyle, ne yapıyor? Evcilleşmiş bunlar da, kaçmıyorlar, korkmuyorlar. Yalnız bir gün önce otuz derecelerdeyken hava, bir gün sonra on bir derecelere düşüyor. İstanbul mu şaşırdı, havalar mı şaşırdı? Bilemiyorum. Kuyruğunu sallayan bir ördek. Oh, titretiyor. Yıllardır değişmeyen güzel bir yer Röne Park. Bilenleriniz vardır muhakkak. Eskiden sık sık gelirdim yürüyüşlere ama yürüyüşleri bırakınca bayağı bir ara verdik. Az önce sesini duydunuz sanırım, tavus kuşu vardı ama tavus kuşunun kendisini göremiyoruz. Yağmurda saktı, kaçtı mı bir yerlere, ne yaptı?
Efendim dört K çekiyorum görüntüleri. Büyük ekran televizyonunuzda YouTube'dan seyrettiğinizde inanılmaz güzel görüntüler olmuş oluyor. Manzara güzel. Sessiz, huzur, sakin, temiz hava. Astrolojik olarak gergin günlerden geçiyoruz maalesef. Üst üste göksel olaylar. Hepimiz bir sinirliyiz. Gerçi ondan mı sinirliyiz? Yoksa Türkiye'deki ekonomik krizden mi sinirli, asabiyiz bilemiyorum. Her şey gelip geçici. Yağmurda kimse gelmemiş tabii. Benden başka, benden başka kim gelir bu havada? Oh. Yoksa normal bir günde iğne atsan yere düşmezdi. O derece kalabalık olurdu burası. Hmm. Yağmur da çiseliyor inşallah lensimiz zarar görmemiş gözüküyor. Hey gide yine günler geçirdik burada. Masaların dili olsa da konuşsa. Deniz kabarmış, yağmur boşalır birazdan diyeceğim ama zaten çisil çisil yağıyor. Sabahleyin fırtına vardı. Gemiler park etmişler. Kanal İstanbul'u bekliyorlar. <laughs> Beklesinler bakalım. Kuşların ve yağmurun sesi bana gayet güzel geliyor. Umarım sizlere de güzel geliyordur. Kaydediyordur, çekiyordur.
Yağmurda ıslanmak gibisi yok. Masa sandalye bomboş, herkes evinde. Oo, tek başınayım valla. Kafedeki garsonlar olmasa daha çılgınlıklar yapacağım da o kadar tek başına değilim. Bu arada lense hop. Sanırım yürüyüş yapan bir abi geçti yanımızdan. Bir çılgınlık yapıp yürüsem mi yarım saat kaç kalori yakarım? Gerçi o kalorileri kutlamak için akşamleyin daha fazla yerim. <laughs> Sevgili belediye, çocuklar için yapmışsınız parkı. Yetişkinler de kaymak ister şuradan. Nostalji yapıp çocukluğunu yaşamak ister. Şunları biraz büyük yapsaydınız ya. Bizim neyimiz eksik? Yağmur yapan, yağmurda yürüyüş yapan bir çılgın daha. Genç, tek kale tek kişi basketbol oynamaya gelmiş. <laughs> Futbol mu diyecektim. Yeni nesil hepsi leylek gibi zaten. Sizi leylekler getirdi diye diye leylek gibi yaptık yeni nesle.
Karga misafirimiz fazla kalmadı. Şöyle bir göründü, kaçtı. Çekmeyin beni dedi. Yağmur güzel yağıyor da yürüsem mi yürümesem mi kararsız kaldım. Olduğun yerde durmak da yani kalori harcar herhalde. Soğuk sonuçta, rüzgar çarpıyor. Üşütüp hastalanmam inşallah. Hop.